İnsanların kapısına gezip de çay, kahve, şeker dağıtacağınıza önce o doğalgazla elektrik faturalarını bir ödeyin, toparlayın. Onları ödeyemiyorlar. Şu kiralarını bir düzeltin, maaşlarını düzeltin, enflasyonu bir düzeltin. Yüzde iki yüz enflasyonla tavan yaptık gidiyoruz. Herhalde bir tek Şili mili falan bizim gibidir. Ondan sonra da böyle yaptığınız o yol yaptım, köprü yaptım, yok fabrika yaptım. Geçeceksiniz bunları. İnsanlar önce evine bir et sokun. Tamam mı? Ama alnının teriyle sokun. Sadaka dağıtır, kafalarını atar gibi değil. Yok size oy falan. Ondan sonra şeyi düzenleyin, faiz düzenlemesini getirin bankalara. O faizi bir arttırın bakayım. Hani çok anlıyorsunuz ya ekonomiden. Ha. Sonra bu İçişleri Bakanlığı'na sesleniyorum. Hani kadın hakları ile ilgili bir şeyler çıkarttık diyorsunuz. Bak ben bizzat gittim o karakola. Sabahın yedisine kadar bekledim.